Evet arkadaşlar, zehirli jelibon oyunu çekiyoruz burada. Annem var. Annem yüzünü göstermek istemiyor. Ama yakında biraz 4-5 gün sonra göstereceğim annemin yüzünü.
Hadi. İlk kim seçiyor?
Ben.
Tamam.
Senden çok mutlu değilim.
<laughs> Kapat.
<laughs> Bak nasıl. Bu kaç?
Ya hadi.
Bu kaç?
Kapattım ben gözümü. Açtım hadi.
Kaç bu?
3.
Tamam.
Sen de kapat. Bakmıyorsun.
<laughs>
Tamam. Baktın değil mi?
Ya, valla şu kadar bir yere baktım.
Doğruyu söyle. <laughs> Tamam. Hadi başla bakalım.
Oradan da göremedim. Güvenli mi?
Güvenli. Yeme yiyip buna koyabilirsin ama. Ay, hangisini seçmiştim ben?
Biraz açsana.
Yok tamam. Tamam. Güvenli mi?
Güvenli.
Güvenli. <laughs>
Güvenli.
Ay. Evet. Sen de. Hı hı. Yiyebilirsin. Ben de. Değil mi?
Güvenli.
<laughs> Bitmiyor ağzımdaki.
<laughs>
<laughs> Seç. Hadi oğlum seç.
Hı.
Güvenli. Hmm.
Güvenli.
Yandım!
Ya!
Öldün.
Bu?
Girdin. <laughs> Hayır. O da seninki miydi? Niye? <laughs>
Yine yapacağız.
1-0. Niye yiyecek, nasıl yapacağım? <laughs>
Annem yine yapacağız.
Ne nasıl yapalım? Abi ne?
Yapacağız mı? Anne bunlarla yaparız.
Bitti son.
Ya!
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yani hani iki kereydi. Ya küstüm ya ben sana.
<laughs> Hemen niye küstün ya?
İki kereydi.
<laughs>
İki kereydi. İki kereydi.
Tamam, bunlardan yapalım. Bu kadar var. Kapat.
Gözünü kapa. <laughs>
Küsme ama oyunda öyle hemen küsmüyor.
Tamam. Gözünü kapat.
Kapat.
Bu kaç?
Ya hayır bilmiyorum.
Kaç?
3. Ben.
Ya bak ya.
Hadi. Hadi.
Tamam.
Kapat. Çınar görüyor musun?
<laughs>
Bakma tam ben gözümle seçtim. Kapat. Hadi oğlum. Yani.
Güvenli.
Eskisini sandım. Hadi. Güvenli.
Oğlum bu Coca-Cola'ymış.
Benimki Coca-Cola'ydı.
Benimki.
Kolalı. Coca-Cola.
Güvenli.
<laughs> Bunu ben seçtim. Bunu da ben seçtim. Bitti. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. Demek istediğim bir şey var mı Çınar Bey?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ne? Ben bile anlamadım. Bir daha söyle.
Abone olup like atmayı unutmayın.